Beyin hayatımızın kontrol merkezi. Ancak birçok insan bu güçlü organdan nasıl yararlanacağını bilemiyor ve tam potansiyelini ortaya çıkaramıyor. Neyse ki bilimsel araştırmalar beyin programlaması konusunda bize bazı etkili yollar sunuyor. İşte o yöntemlerden bazıları. Meditasyon beyin üzerinde olumlu etkileri bilimsel olarak kanıtlanmış en güçlü tekniklerden biri. Düzenli meditasyon yapmak, beyin aktivitesini değiştirerek stresi azaltıyor, odaklanmayı artırıyor ve pozitif duyguları teşvik ediyor. Birçok araştırma, meditasyonun gri madde yoğunluğunu artırabileceğini ve beynin daha esnek hale gelmesini sağlayabileceğini gösteriyor. Olumlu düşünmek, beyninizi programlamanın güçlü bir yolu. Olumlu düşüncelerle çalışmak, beyninizdeki nöron bağlantılarını değiştirerek daha iyimser bir bakış açısı geliştirmenize yardımcı olabilir. Bu da depresyon ve anksiyete riskini azaltabilir. Beyin egzersizleri, zihinsel keskinliği arttırmak ve belleği güçlendirmek için harika bir yol. Sudoku, çapraz bulmacalar ve hafıza oyunları gibi aktiviteler, beyninizi sık sık zorlayarak nöron bağlantılarını güçlendirebilir. Sağlıklı beslenmek, beyin sağlığını olumlu bir şekilde etkiliyor. Omega 3 yağ asitleri içeren somon gibi yiyecekler hafızayı güçlendiriyor. Antioksidanlar açısından zengin meyve ve sebzeler de beyin fonksiyonunu destekliyor. Yetersiz uyku, beyin fonksiyonlarını olumsuz etkileyebilir. Düzenli ve yeterli uyku, öğrenme kapasitesini artırır ve duygusal dengeyi korur. Beyin uyku sırasında önemli işlevlerle onarımlar yapar çünkü. Beyniniz hedeflere odaklandığında daha etkili bir şekilde programlanabilir. Ayrıca küçük veya büyük hedefler belirlemek motivasyonu artırır ve başarı hissini tetikler. Stres beyin üzerinde olumsuz bir etkiye sahip. Stres yönetimi teknikleri beyin sağlığını korumak için önemli. Yoga, derin nefes egzersizleri, mindfulness teknikleri stresi azaltmada yardımcı olabilir. Yeni bir dil öğrenmek, enstrüman çalmayı öğrenmek veya el sanatları yapmak gibi yeni beceriler edinmek, beyninizi yeni nöron bağlantıları oluşturmaya teşvik edebilir.
Beyninizi programlamak, bilimsel olarak kanıtlanmış bu yöntemlerle mümkün. Düzenli olarak bu teknikleri uygulamak, zihinsel keskinliğinizi artırabilir, stresi azaltabilir, pozitif düşünceyi teşvik edebilir ve en önemlisi genel yaşam kalitesini hak ettiğiniz ölçüde artırabilir.